Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videoda herkese merhaba. Evet arkadaşlar, Gaming İstanbul Oyun Fuarı arkadaşlar. Bu fuara ben de gideceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İstanbul Oyun Fuarı 2023 arkadaşlar. Oyuna dönüyoruz adlı bir fuar arkadaşlar. 22 ile 24 Eylül arasında başlayacak. Bu fuara ben de gideceğim. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakalım acaba neler gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Cosplay belki değişik mankenler gelir arkadaşlar. Belki ünlüler de gelebilir. Bilmiyorum. Uzatmadan başlıyorum arkadaşlar. Bu da videosu. Başlıyorum. 22-24 Eylül arasında başlayacakmış. Çok değişik insanlar falan var arkadaşlar. Çok değişik kıyafetleri giymiş arkadaşlar. Yani cosplay paketi arkadaşlar. Kostümler giyiyorlar arkadaşlar. Kostümler falan var. Pardon, şu kıyafeti görüyorum. İşte çeşitli çeşitli arkadaşlar. Ödül turnuvası falan var arkadaşlar. Ödüller oynanıyor burada. Ödül turnuvası falan var. Yani cosplay paketi gördük. Ya burada arkadaşlar söyleşiler, müzikaller arkadaşlar hepsi de oluyor. Burada bir sürü oyun oynar arkadaşlar. Ödüle kazanabiliyoruz. Amacım da oyun oynamak ve puan kasmak. Arkadaşlar hediye kazanmak. Biletini şimdi al diyor arkadaşlar. Erken almak daha iyi. Çünkü arkadaşlar kalabalık oluyor. Evet arkadaşlar. Video bu kadardı. İnşallah video güzel olmuştur. Bu fuara arkadaşlar ben de gideceğim. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabım var. Takip edebilirsiniz. Orada filan paylaşıyorum arkadaşlar. Video bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bay bay.